Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AHUPKXD. Bugün pet pod açılımı yapacağız. O zaman hadi videomuza geçelim. İlk önce Pet Shop'tan pet pod alacağız ve hepsini açacağız. Bakalım ne çıkacak. Siz de isterseniz tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. İlk önce bundan alalım bir tane. Tüm pet podlardan iki tane alalım bence. Şöyle alayım. Acaba içlerinden ne çıkacak? Arkadaşlar şu an aldığımız pet pod'dan ben tek boynuzlu at çıksın istiyorum. Bu yumurta biraz pahalı ve şey pahalı diye değil arkadaşlar. Bunu geç alalım. Şey diyecektim. Hani bundan bir tane alsak elmasımla onu açacağım falan diyecektim de elmasım yeter. Sonuçta video çekiyorum. Sizin için değer yani tabii ki. Şöyle alalım hepsinden. Evet hadi pet potlarımızı açalım. Burada arkadaşlar hemen bir saniye şunu atlatayım. Tamamdır. İlk önce hızlı dost yuvasıyla başlayalım. Şöyle açıyorum. Köpek çıktı. Umarım değerli şeyler çıkar ya. Hızlı dost yuvasının sonuncusunu açıyorum. Hadi güzel bir şey çıksın. Gergedan çıktı ya. Hızlı dost yuvasından güzel bir şey çıkmadı. Rahat dost yuvasından güzel bir şey çıkar inşallah. Ben eskiden hep ya rahat yani eskiden değil şimdi de öyle ya tatlı dost yuvası alıyorum yani genelde onu alıyorum. Ama tatlı dost yuvası almasam da rahat dost yuvası alıyorum. Kedi çıktı. Kedi o kadar da değerli değil ama bu videoda başlamadan önce kedi çıkmasını istemiştim. Bakalım bundan ne çıkacak. Ben en çok çiftlik yumurtasından ne çıkacak onu merak ediyorum. Park çıktı. Şimdi şahane dost yuvalarını açalım. Bundan tek boynuzlu at çıkarmayı istiyorum. İnek çıktı. Şöyle açıyorum.
Rakun çıktı şimdi de. Bakalım bunu açalım. Tavus kuşu çıkar umarım ya. Koyun çıktı. Çiftlik dost yuvasını sonra açmak istiyorum. Şimdi tatlı dost yuvası açalım bir tane. Çamurcun çıktı. Diğerini de açalım bakalım. Elmasım da bayağı azaldı ya. Tilki çıktı. Karga çıktı arkadaşlar. Karga güzel bence. Şimdi son kalan pet podumuz çiftlik hayvanı dost yuvasını açalım. Keçi çıktı. Bu da güzel bence. Yani o kadar değerli değil ama benim hoşuma gitti nedense şu an. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.